Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma başlamadan önce tanımayanlar için kendimi tanıtmak istiyorum. Adım Hakan Şahin, 47 yaşındayım. 2006 yılından bu yana hemen hemen 20 yıldır motosiklet kullanıcısıyım. Yani 125 cc'den tutun 600, 200, 200'ün peşinden 450, peşinden 600, peşinden 1000 cc'ye kadar hemen hemen her çeşit, her model, her marka motosiklet kullandım. Bu videomda size CF Motor'un getirmiş olduğu SR 450'yi tanıtacağım. İnternet üzerinde birçok yayınlanmış video var bu konuda. Bir videoda ben çekmek istedim. Çünkü bazı noktalar bazı videolarda, bazı noktalarda bazı videolarda hepsini bir araya toplayarak tek bir videoda hepsini anlatmaya çalışacağım. Şimdiden sürçülisan edersek affola. Haydi gelin. Evet arkadaşlar, bu motor 450 cc, 47 beygir, 39 tork ve toplam 180 kilo ağırlığında. Sele yüksekliği ise ortalama 79 santim. Yani 1.70-1.75 boyundaki bir insan oturduğu zaman ayakları yere çok rahat bir şekilde dümdüz basıyor. Bu makinede size ilk görüntüden bahsetmek istiyorum. Muhteşem bir görüntü. Kesinlikle dizayn çok güzel. Yani karşıdan baktığın zaman zaten makineye seni resmen selamlıyor. Resmen selam veriyor. Hatta bir selam verdirelim. Yani dizayn kesinlikle mükemmel yapılmış. Ondan sonrası geliyoruz aynalara. Aynalar yani katlanabilir olma özelliği güzel. Tamam, hemen hemen her makinede var ama hem buradan katlandığı gibi hem de buralardan oynaması, ayar yapılması. Yani bence kesinlikle 10 numara. Çok güzel yapılmış, çok güzel düşünülmüş. Yani kurşun gibi, çivi gibi görüntüde herhangi bir sıkıntımız yok. Yani şu an piyasadaki 450'lik makineler statüsünde en kalitelisi, en gösterişlisi diyebilirim. Hatta yolda giderken tanımayan insanlar kesinlikle ve kesinlikle bunu 600'lük veya 1000'lik makine sanabilirler. Görüntü o derecede güzel. Yani normal 600 1000'lik hiçbir farkı yok. Şimdi ekranı göstermek istiyorum sizlere.
Evet arkadaşlar, ilk görünüşte bir tablet gibi gözükse de gerçekten çok çeşitli özelliklere sahip. CF Moto'nun yapmış olduğu bir uygulama var. Bu uygulamayı telefonunuza indiriyorsunuz. Hem Android'i hem Apple için olanı var. Telefonunuzu bir seferlik bağlıyorsunuz. Bağladıktan sonra yani gelen telefonları ekrandan görebiliyorsunuz. Dinlediğiniz müziğin sesini açıp kapamayı, şarkıyı değiştirmeyi ekrandan yapabiliyorsunuz. Onun dışında motorunuzun sıcaklığını, kaç derece olduğunu, kaç derecede fanın açması gerektiğini, bunların hepsinin ayarlarını görebiliyorsunuz. Şuradan bir gösterelim. Bakın buradan tuşlardan bahsettiğimiz bütün bu ayarları yapabiliyoruz. Tek tek hepsine girip kurcalamanız gerekiyor. Burada tek kötü yan şunu söyleyeyim size. İngilizce olması, Türkçe sürüm yüklenmemiş. Ekrana gelelim. İnşallah ilerleyen günlerde de Türkçe sürümünde bunu çıkartacaklar, yapacaklarına inanıyorum. Bunda ayrıyetten size anlatmak istediğim iki özellik var. Bir tanesi şu, telefonun bul özelliği var. Makineniz ne kadar uzakta olursa olsun bir kere tanıttıktan sonra 100 kilometre uzaklıkta da olsa tek tuşla Google Maps harita üzerinde telefonunuzun konumunu gösteriyor ve tek tuşla oraya gidip geçiş yapabiliyorsunuz. Onun dışında bir titretişim hatırlatıcı özelliği var. Bu da nedir arkadaşlar? Akşam oldu, motorunuzu park ettiniz, çıktınız evinize. Herhangi birisi, bu kötü niyetli de olabilir, iyi niyetli de olabilir, meraklı bir komşu da olabilir. Makinenize dokunduğu zaman, makinenize temas ettiği zaman telefonunuzun ve internetinizin hızına bağlı olarak 30 saniye ile 1 dakika içerisinde telefonunuza mesaj geliyor. Yani o yüzden ben makinemi dışarıda da park etmiş olsam içim gerçekten o konuda çok rahat oluyor. Kesinlikle yapanları tebrik ediyorum. Çok güzel düşünce. Bugüne kadar düşünülmemesi zaten hata. Bu ekstradan bir parça değil, bu tamamıyla motorun kendi özelliği, ekranın kendi özelliği. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel makine yapmışlar. Makinenin görüntüsü kesinlikle 10 numara. Yani şu kanatları daha önce ben hiçbir makinede görmedim. Çift taraflı bir kanat konmuş ama yani makineye inanılmaz bir hava katmış. Çok güzel duruyor. Karşıdan gelip baktığınız zaman zaten <laughs> o kanatlar efsanevi gözüküyor. Yapanı tebrik ediyorum. Çok güzel düşünmüş. Çizen arkadaş çok güzel çizmiş yani. Şimdi arkadaşlar burada da bir iki şeyden bahsetmek istiyorum size. Bakın mesela şunlar ne diyeceksiniz? Bunlar kullanmış olduğunuz şu elciklerin fren olsun, debriyaj olsun ayarlanabilir özelliği. Bunları çevirerek şu ara mesafeyi genişletip daraltabiliyorsunuz. Yani parmakları kısa, eli kısa olan arkadaşlar için bu da güzel bir özellik. Bayağı bir yaklaştırıp bayağı bir uzaklaştırabiliyor.
Onun dışında 17 inç lastikler kullanılmış. Ön frende, arka frende ABS, birer disk kullanılmış. Yani çift silindire de yeter zaten. Yani burada sevmediğim bir kusurda şunu göstermek istiyorum. Yani ufaktan da olsa şuralarda dikkat ederseniz pas tutmalar başladı. Hani 5 aylık 6 aylık bir makinede pas tutmak pek hoş bir görüntü değil. Size SR 450'nin en sevmediğim özelliğini söylemek istiyorum. Kullanıcıysanız alçı koltuğu inanılmaz rahatsız edici bir koltuk. Yani hiçbir makinede bu kadar rahatsız edici ben bir koltuk görmedim. Hem çok dar, hem çok kısa, hem de çok sıkı. Olarak herkes de zaten rahatsızlık duydu. Yani adamlar şunu demiş: bu makineyi kullanıyorsan bunlardan hoşlanacaksın. Size bir de deposundan bahsetmek istiyorum. Makinenin 14 litre deposu var. Ve güzel olan kısmı ise deponun metal olması. Yani birçok makinede bu metal değildir, plastiktir ve plastik olduğu için çok gacırdama sesleri olur. Bunda o sesi tamamıyla kesmişler. Makinede herhangi bir gacırdama kesinlikle yok. Herkes makinenin gidişini kaç bastığını soruyor. Bu konuda da size biraz bahsetmek istiyorum. Ben bu makineyi aldım. Şimdiye kadar en fazla gördüğüm 202'yi gördüm. Zorlasam gider miydi? Kesinlikle giderdi. Tahmin ediyorum ki 220-230'lara kadar gider. Ama ben şöyle bir rahatsızlık duydum. 190-200 arasında şu aynalardan arkama baktığı zaman sanki şu aynaların hafiften bir titrediğini hissettim. Ha, belki gittiğim yolla alakalı, belki benim sürüşümle alakalı, belki makineye kabahat bulmak istemiyorum ama 200'e çıktığım zaman makinelerde, aynalarda kesinlikle bir titreşim hissettim. O yüzden gaz kestim. Daha fazla zorlamanın da anlamı yoktu zaten. Bulunduğum noktada da birazcık trafik vardı. O rakam da bana yetti. Gideceğim yere o şekilde gitmiş oldum. Ama tekrar söylüyorum, 200'ün üstünde hafif bir gıcırdama var. Aynalarda titreşim var ama şunu da söyleyeyim, 200'e de çok rahat bir şekilde çıkıyor. Öyle hiç zorlanacağım, işte gazı basacağım da 30 saniye, 40 saniye, 50 saniye gidecek, ondan sonra hızlanacak, böyle bir şey yok makinede. Makinede gaza vurdum mu gidiyor, frene vurdum mu duruyor. Kesinlikle 10 numara 5 yıldız bir makine olmuş. 450 cc için kesinlikle mükemmel.
Arkadaşlar bir de herkes makinenin yakıtını soruyor. Doğal olarak herkes de bunu sorar. Arkadaşlar bu makine yakıyor. Bu makine 450 cc. Ama dediğim gibi yüksek tork üretiyor. Bastığın zaman gidiyor, vurduğun zaman da duruyor. Yani bu makineyle yola çıktığın zaman hani şu yok ya, bir makinem olsun da benim basmaya niyetim yok. İşte işime gücüme gideyim geleyim, tın tın gider. Bu makinede o yok arkadaşlar. Bu makine bildiğiniz bir 600'lük bir binlik havasında. Bu makineye oturduğun zaman basıyorsun. İstesen de istemesen de basıyorsun. Bastığın için de sağlam yakıyor. Bu makineyi alacaksan bunu da göz ardı etme. Yakıyor. Güzel yakıyor. Ben aldığımdan beri yaşadığım sıkıntılardan bir tanesi de şu folyoları. Biraz yani folyoları dandik kullanmışlar. Normal bir şey, önemli bir şey değil. Zaten alan herkes %90 değiştiriyor ama fabrikadan geldiğinde bunlar birazcık daha derli toplu olmuş olsa, birazcık daha güçlü, kuvvetli bir yapıştırıcı folyosu olan bir şey olsa daha da güzel olurdu. Hiç gerek yoktu. Yani viteslerde bugüne kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. Vites geçişleri çok güzel. Yağ gibi akıyor gidiyor. Yani düşürürken de yükseltirken de herhangi bir sıkıntı hiç yaşamadım. Yani onun da ayar yeri var zaten. Ayarladıktan sonra makinenin kullanımında hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de en önemli noktaya geldik. Nedir? Motor sesi. Hadi bu motor sesimizi dinleyelim. Yani piyasadaki makinelerle kıyasladığın zaman müthiş bir motor sesi var. 450 cc tamam eyvallah. Ama gerçekten güzel bir ses yapmışlar. Güzel bir gücü var demek ki. Bakın bu ilk açılışı. Yaklaş egzoza, yaklaş, yaklaş, yaklaş. Vurmayı duyuyor musunuz arkadaşlar? Pat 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 nasıl vuruyor? Bak şimdi. Sesi dinle. Sesi. Efsane ya. İnanılmaz. Çok güzel vuruyor. Yani 450 olmasına rağmen çok güzel vuruyor.
Çift silindir olmasına rağmen tamam bir 400'lük bir 600'lük bir 1000'lik gibi tok sesi yok ama sınıfının en güzel ama en güzel sesine sahip makine diyebilirim. Yani yolda gittiğin zaman insanların bir dur kim geliyor kim geçiyor dedikleri bir ses. Onu da söylemiş olayım.